Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Inferna'nın 5. videosuyla karşınızdayım. Bugün Half Demon yani yarı şeytanı tanıtacağım. Ondan önce oyun hakkında bahsetmek istediğim şeyler var. Oyunun ikinci haritasına geçtim. İkinci haritada gerçekten çok fazla pazar var. Bu pazarları görünce gerçekten dedim ki oyun Metin 3 olmuş. Bu oyun net bir şekilde Metin 2'nin önüne geçecek. Şöyle size göstereyim pazarları. Gerçekten hani yeterli seviyede pazar var. Şehirde olduğum için biraz kasma yaşıyor olabilirim. Sonra şurada demircinin etrafında materyal satanların bölümü var. Ve şu anda hani çok hani oyuncuların oyun dışı olduğu bir saatte olduğum için şu az bile, akşam gerçekten iki katı pazar vardı. Gerçekten çok sevdim. Gelen yorumlarda bir arkadaş bahsetmiş. Hani demiş ki oynadığım bütün oyunlarda bu şekildeydi. Biz ilk ikinci videomuzda demiştik ki levelimiz yükseldiğinde gidip tilki kestiğimizde tilki kuyruğu çıkmıyor. Bu kötü bir özellik demiştik. Bunu eleştirmiş biraz. Demiş ki hani bu bütün oyunlarda bu şekilde zaten demiş. Hayır değil. Ben World of Warcraft oynadım, Black Desert oynadım, Knight Online oynadım. Bu şekilde değil. Tamam, bu oyun Metin 2'nin kopyası ama kötü özellikleriyle beraber bu kopyayı almak bence mantıklı değil. Hani biz sesimizi duyurursak bence hani yapımcılar bunu düzeltebilir. Çünkü gerçekten kötü bir özellik. Ben gelmişim 50 levele, bir tilkiyi kaldırıp kuyruğunu koparıp hadi git diyemiyorsam yani bu olmaz. Çünkü sürekli yani bir level karakterimle tilki farmlamaya başladığımda 10 level olana kadar zaten hani 20 tane tilki kuyruğu çıkarabiliyorum. Yani olmamış. Sürekli hani tamam XP atlamamak için, level atlamamak için taşlar da var ama her köyde bir tane karakter mi bırakacağız? Hani 1 level, 10 level, 20 level, 30 level gibi. Yani bu olmaz yani. Hani bunu düzeltilmesi gerekiyor. Benim oynadığım oyunların hepsinde bu materyaller çıkıyordu ama XP ve para gelmiyordu. Bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi hemen karakteri tanıtmaya geçiyorum. Öncelikle bir ikinci haritaya bir giriş yapayım. Evet arkadaşlar, ikinci köye geçtim. Şimdi Half Demon'u tanıtmaya başlıyorum. Öncelikle ben Half Demon'un physical değil sihirli bölümünü. Yani Magic oynayacağım, büyü oynayacağım. Büyü bölümünü aktif ettim. Büyü bölümünü tanıtacağım size. Şimdi skill'lerimize baktığımız zaman benim dikkatimi çeken bir özellik oldu. Atak skill'leri. Atak skill'leri konusunda bizim 1, 2, 3 ve 4 tane skill'imiz var. En alt bölümünde diyor ki Splash Damage %80. Splash Damage %60. Splash Damage %40. Ama bu skill'de öyle bir özellik yazmıyor. Ben o yüzden bu skill'i ilerlettim ve usta formuna geçirdim bu skill'i.
Bu ne demek oluyor? Mesela splash damage %80 damage demek. Yani sizin vurduğunuz yaratığın etrafındaki yaratıklara damage'in %80'ini aktarıyor. Yani ilk yaratığa %100'ünü vuruyor, diğerlerine %80. Ama bunda öyle bir özellik yok. Çünkü bu yaratığa tıklamadan direkt olduğu yere vuruyor. Ayrıca bunlar da diyor ki max target 9 diyor. 5 diyor ve 9 diyor. Bunda onu da yazmamış. Yani max target yok. Sınırsız kişiye vurabildiğini hani anlayabiliyoruz buradan ama sınırsız kişiye vurmuyor. Yani ben Rift'lerde denediğimde en son turunda Rift'in 20 yaratık aynı anda çıkıyor ve vurduğumda 5'i damage yememiş oluyor. Yani tahminime göre 15 kişiye vuruyor. Belki de denk gelmemiş oluyor da olabilir. Ama 15 kişiye vuruyor en fazla şu an için. Ama gerçekten yeterli bir hani kişi sayısı. Ayrıyetten çok ciddi damage atıyor. Bunun yanında bu skill size savunma veriyor bastığınızda ve ayrıca yani hasar emme gibi özellikler veriyor. Yani defansınızı arttırıyor ve sürekli mananızı yiyor. Buradaki skill'de iki tane hani ateş ruhu çağırır ve rakiplerinize vurur gibisinden bir şeyler yazıyor. Ama bu skill'in ben hiçbir şey yaptığını zannetmiyorum. Basıyorum, iki tane ruh etrafıma geliyor. Ama yaklaştığımda yaratıklara vurmuyor. Ben yaratığa vurduğumda yaratığa damage atmıyor. Yaratık bana vurduğunda da damage atmıyor. Bu arada buffladığım skill'i de görmüş oldunuz. Buffladığım skill'i şöyle biraz daha güzel göstermem gerekirse şöyle yapalım, biraz toplayalım. Direkt tek atabiliyorsunuz. Hani inanılmaz güzel farm yapabiliyorsunuz. Çok rahatlıkla kesebiliyorsunuz ve bu yaratıklar hani birazdan kendimden çok daha güçlü yaratıklara gideceğim. Çok daha rahatlıkla keseceğim. Şimdi bir sonraki skill'i göstermek istiyorum. Mesela şöyle bir tane vuralım. Evet. Şimdi evet, skill'i vurduğumda vurduğum kişinin 300 canı kaldı. Diğerlerinin 700. Bir de 200 vurmuştum, yani 500. Diğerlerinden biraz daha az çünkü splash damage'i %80 skill'i. Şimdi bir diğer 4'teki skill'ime geçeceğim. Şunu şöyle yapayım. 6'daki skill'i zaten gördünüz. Şu an için bir işe yaradığını düşünmüyorum. Şimdi 4'teki skillimizin adı neymiş? Demonic Strike. Bir önceki skillimizde Dark Frame. İlk skillimiz Despair. Despair skillini fullledim ben. Sizin de onu fulllemenizi tavsiye ederim. Şimdi bir sonraki skillimi kullanıyorum. Demonic Strike.
Vurdum. Evet, 170 canı kaldı. Diğerlerinin 700. Çünkü bunun splash damage'i %60. Yani çok daha az vuruyor. Bir sonraki skillimiz neymiş? Orb of Darkness. Evet, bu skill'e bakıyoruz. Şöyle gene bir tane vurmamız gerekecek mecburen. Çok vurdun ya. İnsafsız. Şöyle vuralım. Bu olmadı. Hepsine vuramadım. En güzeli şöyle damage vermeden çekeyim. Bir skill'im dolsun. Şunların üzerinde bir deneyeceğim. Bu en düşük olan %40'tı sanırım. Evet, %40 splash damage. Yani yanındakilere neredeyse çok az damage atacak. Bütün yanlış skill'leri bastım. Evet, şöyle vurdum. 900 canı kaldı. Yanındakilerin 1600 canı var. Yani şöyle özetlemek gerekirse ikinci bir atak skilline ihtiyaç duyarsanız hani açacağınız skill Dark Flame. Hani diğer skill'leri ben önermiyorum. Diğer skill'ler, bu arada Demonic Strike'ın da cooldown'u çok az. 7 saniyede bir vurabiliyorsunuz. Diğerleri 12 saniye cooldown'u. Demonic Strike'da belki denenebilir ama ben Dark Flame'i daha çok beğendim. Kişi sayısı olarak da evet, kişi sayısı olarak da 9 kişiye vuruyor. Diğeri 5 kişiye vuruyor. Yani Dark Strike ihtiyaç duyarsanız. Bunun haricinde eğer ben PvP yapacağım diyorsanız Mana Shield. Mana Shield'i açmanız gerekiyor. Yani ben şu anda Dark Flame ve Mana Shield'in arasındayım ki muhtemelen de Mana Shield'i açacağım. Benim problem yaşadığım nokta uzaktan vuran yaratıklar. Uzaktan vuran yaratıkları bir araya toplayıp vuramadığım için bazen ölebiliyorum. Şimdi benim seviyeme çok daha yüksek seviye bir rift'e gideceğim. 37 levelde sanırım riftler var. O riftleri keseceğim ve ben 25 levelim ve üzerimde de şöyle göstereyim. Yani düzgün de bir item yok. Artı 0 ayakkabım. Artı 3 bot. Artı 1. Artı 1. Artı 3. 3. 0. 1. 0. Sadece elimdekine artı 5 bastım ki o da 15 levelin silahı. Yani şu anda item olarak gerçekten kötüyüm ve 25 levelde gidip 37 levelin riftini keseceğim. Ve çok da zorlanmayacağım. Sadece dediğim gibi bazen okçular çok birikirse hani öldürebiliyorlar. Bir kere ölebiliyorum bazen. Şimdi Rift'i bulduğumda videoyu devam ettiriyorum arkadaşlar. Evet, bir Rift buldum.
Hızlı bir şekilde ben
Öncelikle bir 29 levelin Rift'inde denemek istiyorum. Sonra da 37 levelin Rift'ine gideceğim. Bakın okçuları görüyorsunuz değil mi? Arkadan nasıl taciz ediyorlar. Yani geri döndüler. Tam gerek kalmadı. Hemen şöyle bir tek atıyoruz yaratıklara.
Ve tek attıktan sonra hemen Rift'ten uzaklaşmanız gerekiyor ki cooldown'um dolana kadar beni kovalayıp durmasınlar. Bakın hemen geliyorlar. Vurdum ve kaçıyorum. Evet bak okçu hemen çıktı vurmaya başladı bana. Evet hemen yine topluyorum. Şimdi şu iki okçunun arasında vursam ikisine de damage atar mı bu? Atmadı. Evet. Part 2'yi de kestik. Bakın hiç zorlanmıyorum keserken. Direkt tek atıyor zaten. Ah kaçamadım. Evet bakın okçular nasıl taciz ediyor arkadan. Çünkü çok fazlalar. Şöyle önce okçuları almak istiyorum. Bunun sayısı fazla geldiği için bakın dediğim gibi Rift'in sayısı kaç kaldı? 5. 5 kişiye vurmuyor. Yani 15 kişiye vuruyor bu skill. Yani bu her seferinde bir rastlantı olamaz. Hiç canları gitmemiş bakın. Şöyle yaptık ve Rift'imizi aldık hiç zorlanmadan. İtemlerimizi toplayalım. Hemen 37 level Rift'i aramaya başlıyorum. Şu gölün arka kısmında da 37 level olan Rift'ten olması gerekiyor. Hemen buluyorum ben onu. Evet arkadaşlar bir Rift buldum ama yanda bir adam var. Yani bu adam KS'ye gelebilir. Eğer KS'ye gelirse bir tane daha keseceğim. 37 level görüyorsunuz. Benden tam 12 level yüksek vuruyor. Ve zorlanmadan keseceğim. Part 1 gitti. Bu sefer yaratıklara tek atamıyorum çünkü levelleri gerçekten yüksek. Böyle bu şekilde döne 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 kaçıyorum sürekli yaratıklardan. Ve skillim geldikçe vuruyorum. Part 2 bitti. Şöyle kaçıyorum çünkü uzun süre kovalamalarını istemiyorum. Özellikle burada çıkan okçular çok fazla vuruyor. Çünkü çok düşük levelim ve itemim yok. Evet gelin bakalım. Şu timsahların bir de yavaşlatması delirtiyor beni. Ben bu levele ciddi bir şekilde hep 37 level riftleri kovalayarak geldim. Part 3 bitti. Geriye kaldı 2 part. Bakın bunların beni kovalaması önemli değil. Şu okçular kovalamasın. Okçular çok vuruyor. Şöyle giriyoruz. Vur kaç hemen. Bakın okçular vurmaya başladığında yani benim taktik okçulara işlemiyor. Sıkıntımız okçularla.
Ama yine de çok da bir sıkıntı yaşamıyoruz. Heh, bu sefer okçuları da şey aldık. Ama bu elflerin okçuları çok fazla vurmuyor. Şeylerin okçuları gibi, centaurların. Şöyle ben önce okçuları almak istiyorum. Bakın pek bir zorlanma yok. Sadece etrafında dönüyorum. Hani pek bir ölme riski yaşamadım. Bir sıkıntım yok. Döne döne vuruyorum. Hani şurada bir de hani mana shield'imi geliştirmiş olsam ya da ikinci bir atak skillini geliştirmiş olsam çok daha basit olur bu olay. Yani iki atak skillim olsa direkt zaten birbirine birbirine yatacaklar. Evet. Ve düşük levelde yüksek level rift kestiğim için çok item çıkıyor. İnanılmaz çok çıkıyor item. Evet arkadaşlar, Half Demon hakkında yani göstereceklerim bu kadar. Gördüğünüz kadarıyla hani bu yani karakter için gerçekten çok iyi farm yapabilir ve çok iyi level kasabilirsiniz bu karakterle. Ve aynı şekilde hani PvP'de de adamların çok canını sıkıyor. Çünkü sürekli kaçıyorsun kaçıyorsun, gelip bir vuruyorsun, yarı canını alıyorsun adamın. Ha, pot kullanıldığını düşünürsen pek bir şey yapamayabilir. Direkt öldürmen gerekiyor karakteri. Çünkü potlar bu oyunda çok fazla can dolduruyor. Ama mesela iki tane atak skillimizin olduğunu düşünürsen direkt öldürebilir adamı. Ve mana shield'i de bastığınızı düşünürsen adam da sana bir şey yapamaz. Kaçıyorsun zaten sürekli. Yani PvP'de de iyi olacağını düşünüyorum. Onun dışında artık ben oyunun gelişimini gördüm ve kabul ettim. Artık tamamen oyunu oynamaya başlayacağım. Eğer hani benimle beraber oyunu oynamak isteyenler varsa yorumları belirtebilirler. Hani oyundaki nickimden de bana mesaj atıp ulaşabilirsiniz. Hani yeni başlayacak arkadaşlara da elimden geldiğince yardım ederim. Zaten bundan sonra hızlı bir şekilde üst levellere boostlayacağım karakteri. Ve hani para konusunda, item konusunda da kasmaya başlayacağım. Ve sonrasında para nasıl kasarsınız, item nasıl kasarsınız bunların videolarını atacağım. Şu anda materyallerin hepsini topladım ve bankamda biriktiriyorum. Ama pazardan araştırmadım. Hangisi ne kadar para ediyor bunlara bakmadım. Hani çok para eden materyalleri bulup bunları nereden çıkartacağımızı öğrenip onlara göre hani size nerelerde farm yapmanız gerektiğini gösteren bir video çekeceğim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hani bana destek olmak için kanalıma abone olur, videolarıma like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.